23 Nisan 1920'de dualarla, Fatiha-i Şeriflerle, niyazlarla açılan Gazi Meclisimiz istiklal mücadelemizin yönetildiği bir karargahtır. Bugün birlik beraberliğimizin, istiklale ve istikbale olan aşkımızın ve sevdamızın, milli iradenin tecelligahıdır. Gazi Meclisimiz tarihimizden tevarüs ettiğimiz güçle milletimizi bir araya getirerek diriliş destanının yazıldığı adrestir. 23 Nisan 1920'de milletin sarsılmaz bir inançla varoluşunun namütenahi azim ve inançla mayalandığı bir gündür. Bugünün ülkemiz ve çocuklarımız için hayırlı ve kutlu yarınlara vesile olmasını diliyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere istiklal uğruna istikbalinden vazgeçen milli mücadelemizin kahramanlarını ve aziz şehitlerimizi minnet, şükran ve rahmetle yad ediyorum. Sevgili çocuklar, sizler azim ve kararlılıkla çalışarak milletimizin geleceğini aydınlatacak bugünün küçükleri, yarının büyüklerisiniz. Sizler ülkemizin istikbali ve yarınlarısınız. Daha güçlü yarınlara, daha başarılı, daha müreffeh bir Türkiye inşası için yapacağınız tüm çalışmalarda var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyor. Nice aydınlık yarınlarda güçlü Türkiye idealine katkı sunacağınıza yürekten inanıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.